Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve yükselen ikizler için dört on Ocak iki bin yirmi bir haftasında bakalım neler yaşayacaksınız? Güncel enerjileriniz neler? Bunları merak ederek kolektifin en yüce iyiliğine ve en doğru bilgileri almaya niyet ederek açılımınızı yapmak istiyorum. Bakalım sevgili ikizlere ve yükselen ikizlere neler bekliyor? Evet. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Öncelikle, öncelikle ruhsal anlamda bir iyileşme yaşayacağınızı söyleyebilirim. Canınızı sıkan, bunaltan konuların ya da, e, kafanızdaki karışıklıkların tamamen son bulabileceği enerjilerde bir hafta yaşayacağınızı söyleyebilirim. Güzel haberlerin yolda olduğu, beklediğiniz bir haber varsa bu haberlerin sizi bulacağı, yani güzel, sizi mutlu edebilecek ve şans getirebilecek haberlerin, e, sizi bulacağı bir hafta. Çünkü bu kapı size tamamen açılıyor. Enerji, enerjileriniz, e, tamamen bu yönde olacak. Hayatınızda yenilenmesi gereken durumlar varsa, ilişkiniz olabilir, işiniz olabilir, kariyer hayatınızda herhangi bir değişiklik, bir yenilenme söz konusuysa bunları yapabileceğiniz bir hafta ya da evinizdeki bir değişiklik bile olabilir bu. Bunları yapabileceğiniz ve şanslı olabileceğiniz güzel bir haftanın mesajını veriyor bize. Enerjileriniz bu yönde olacak. Ve daha mutlu hissedebileceğiniz bir hafta olacak inşallah. Evet, bakalım ikizler ve yükselen ikizlere gelebilecek mesajlar neler? En doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Ve bakalım nasıl bir mesaj gelecek sizlere. Ops, ikisi geldi. İkisini de alayım. Güneş ve Tılsım Kraliçesi. Yani zaten burada da var. Hayatınızda güneşin doğduğu durumlar var. Maddi anlamda da, e, güce geleceğiniz durumlar var. Zirveye oturacağınız, belki terfi alabileceğiniz, belki aşk hayatınızda aşk hayatınızı zirveye taşıyabileceğiniz durumlar söz konusu. Bebek haberi bekleyenler varsa güzel bir bebek haberi alabilirsiniz. Bu kendinizle alakalı olabilir. Çevrenizden beklediğiniz bir bebek haberi varsa uzun süredir bunları alabileceğiniz bir hafta olabilir bu haberleri. Yani bir şeyleri başarmak istiyorsanız, yani ben burada aslında daha çok bereket enerjisi aldım. Yani bereketin bu hafta tamamen sizde olabileceği bir durum söz konusu. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Yani tamamen, e, bereketi hayatınıza çekeceksiniz ve, e, uğraştığınız bir konu varsa, emek verdiğiniz durumlar söz konusuysa bunların karşılığını dolu dolu alabileceğiniz durumlar söz konusu. Ya daha böyle ben daha çok ama dediğim gibi burada da bebek haberi, hamilelik haberi, yani böyle, böyle durumlarla alakalı sıkıntısı olan, sıkıntı yaşayanlar varsa da bunların artık daha böyle hani rayına oturacağı, daha sağlıklı bir hamilelik olabilir ya da, e, Yani böyle doğum haberleri bile alacak olabilirsiniz. Böyle mutlu olabileceğiniz, sizi mutlu edebilecek. Yani doğurgan enerjileri de, de alıyorum burada çok yoğun olarak. Ve dediğim gibi tamamen berekete, bolluğa gelebileceğiniz bir hafta olacak. İnşallah ki de öyle olur. Çok güzel çıktı. Ve İmparator, güçleneceksiniz. Artık böyle hayata dair kurallarınızı kendiniz koyabileceğiniz enerjilerde olacaksınız. Kimsenin yönlendirmesine gerek kalmadan. Yani e, bu hayat benim ve bu hayatı ben yaşıyorum diyebileceğiniz, gerekirse herkesi karşınıza alabileceğiniz enerjiler var burada sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Ve e, tamamen böyle duygularınızla zihninizi dengelediğiniz bir hafta olabileceğini söyleyebilirim sizlere. Evet, bakalım melekler ne söyleyecek? Bu haftaki meleklerin mesajı sizlere ne olabilir? Bunlara bakalım. En doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Bakalım. Evet. Toprak ası, burada bile paradan bahsediyoruz. Bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. Yani çok güzel haberlerin, çok güzel parasal gelişmelerin sağlanabileceği durumlar söz konusu diyor melekler. Bu hafta sizin için bunları iyi değerlendirin. Evet, bakalım. Size bu hafta mesaj ne? Evrenden gelebilecek mesaj ne? İçsel güvenliğime güvenerek sizlere en doğru bilgiyi vermeye niyet ederek bakalım mesajınızı alalım. Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et diyor sizlere. Evet sevgili ikizler, açılımım bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Umarım güzel bir hafta sizi bekliyor olur. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.